Kaldırımlar şehirlerde sadece estetik olarak değil, erişilebilirlik ve güvenlik açısından büyük bir önem taşır. Rampa veya alçak kaldırım tasarımı da olmazsa olmazlar arasında. Ancak bu tasarlanırken doğru ve düzgün bir şekilde tasarlanmalı tabii. Çünkü bireyler yollarını değiştirmek zorunda kalabilir ya da başka yollar aramak zorunda da kalabilirler. Çok yüksek kaldırımlar düşme ve yaralanma riskini arttırdığı gibi çok alçak kaldırımlar ise araçların park etmesini kolaylaştırır. Bu da yayaların yürüyüş alanını oldukça daraltabilir. Kaldırım yükseklikleri suyun birikmesini ve sel riskini azaltması için ayarlanır. Doğru yükseklik ayarlanamazsa su kaldırım üzerine taşarak yürüyüş yollarını tehlikeli hale getirebilir. Şimdi burada tabii Türkiye'ye kıyasla Avrupa'daki yollar daha geniş ve alçak bir şekilde tasarlanmıştır. Çünkü orada tabii biraz da hani yayalar daha önemli planda. İstanbul gibi yoğun trafikli şehirlerde genellikle yüksek kaldırımlar kullanılır. Bu da araçların kaldırıma çıkmasını engeller. Sonuç olarak düşük mü yüksek mi derseniz, şimdi engelli dostu şehirlerde genellikle alçak kaldırımların olması tercih edilir tabii ki. Ancak bu da yapılacaksa iyi tasarlanmış rampalarla desteklenmeli. Yüksek kaldırımlar ise yayaları araçlardan korur ama erişilebilirliği de zorlaştırabilir.